Merhabalar, bugün Yusuf amcamızın evindeyiz. Yusuf amcamızın sol ayağı ampute edilmiş ve uzun süredir dışarıya çıkamıyor. Bize de bununla alakalı bir irtibat geldi ve biz de Yusuf amcamızın bahar da geldi, bu güzel güneşli günlere kavuşması için çalışmalarımıza başladık. Gönüllü Gençler Ekibi olarak bu zamana kadar 150 akülü aracımızı sahibine ulaştırdık, ihtiyaçlı sahiplerine ulaştırdık. Bugün de Yusuf amcamızın evinin önündeyiz. Arkamda var, görebilirsiniz. Şu an heyecanlı bir şekilde bizi beklemekte. Birazdan dışarı çıkacağız ve onu gezdireceğiz. Teşekkür ederiz.